Seçimlerin başladığı saatte Reymatik Başkanı gelerek kendi yönetici kimlik kartını okutuyor ve oy kullanımını yönetici panelinden başlatır. Burada gelen seçmen elektronik kimlik kartını Reymatik Başkanı'na verir ve Reymatik Başkanı kart okuyucudan okuttuktan sonra kişi dokunmatik panelli ekranımızda oyunu kullanır.
Yukarı yönlendiriliyor ve bu şekilde evi basmıyor ve karbonmonoksit gazı zehirlenmelerini engelliyoruz. Aynı zamanda ülkemizin ve dünyanın en büyük problem, problemlerinden biri de çevre kirliliği. E, bu yüzden aparat, ikinci bir aparat yaptık. O da çevre kirliliğini engelliyor. İçindeki filtre zararlı maddeleri tutuyor e, ve havaya salmıyor. Aynı zamanda filtre su pompası sayesinde temizleniyor. Bu şekilde e, filtrede tıkanma da olmuyor.
Güneşe e, elde eden makine, cep telefonlarımızı, dizüstü bilgisayarlarımızın şarj, bataryalarını şarj eden elektronik bir cihaz geliştirmekte. E, şurada iki tane çıkışımız var. Cep telefonları ve dizüstü bilgisayarları için. E, panelimizi direkt olarak da şarj edebiliyoruz. Bu iç tarafında iki tane su haznemiz var. Şöyle göstermek istiyorum. E, bunlardan musluklarımızdan e, sıcak ve soğuk suyumuzu elde ediyoruz.
E, projemizi tasarlamamızdaki amacımız markette yaşanan sorunlardan biri olan toplam fiyat bilgisinin öğrenilememesi, e, ürünlerin fiyatlarının bilinememesi, gereksiz ürün alımı e, gibi sorunların çözümlenmesi. Aynı
Markette müşteri aldığı ürünleri barkod okuyucumuz sayesinde getirildi. Ürün hakkında bilgilere ulaşabiliyor. Son kullanma tarihi, üretim tarihi ve toplam fiyat bilgisi hakkında bilgi al- alıyor. Kampanyalar var. Burada kampanyalarda markette mevcut olan kampanyalar sergilenmekte. Bu da market. Diğer bir ekranımız A V M harita ekranı. Burada market içi bir harita var. Burada marketin hangi reyonları olduğu gösteriliyor. Ve aynı zamanda bir ürün aramak istediğimizde burada gördüğünüz gibi tıkladığımızda klavye geliyor. Aramak istediğimiz ürünü yazıp hangi reyonda olduğunu söylüyor. İşte gördüğünüz gibi dört numaralı reyon süt aradık. dört numaralı reyon şarküteri reyonu.